Savunma hep birlikte oh çekiyor. Karşı atak geliyor. Pöti topu geri almayı başarıyor. Ronaldinho. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Baldanzi. Olmadı. Topu kaptırıyor. Ronaldinho. Bir anlığına zaman dondu. Sola oynadı. İşte geliyor. Pellegrini. Bitirebilir. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Gücünü gösterdi. Ronaldinho. Ronaldinho. Kaleyi görüp şansını deniyor. Sıra dışı bir müdahale.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin. Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Şut deniyor. Muhteşem. Çok klas.